Kaçta geldiniz sabah?
Altı buçuk.
Altı buçuk. Ne kadar et alacaksınız?
Birer kilo.
Fazla vermiyorlar mı?
Yok.
Kaç saatte, kaç saat oldu burada bekliyorum?
Altı buçuk dokuza kadar bekliyoruz işte.
Dokuzda mı açılıyor burası?
Evet.
Neler diyeceksin? Upuzun kuyruk var.
Ya bu benim ayıbım değil ki bu. Bu ayıp, ayıbın yeri belli. on altı bin lira maaş, on iki bin lira maaş alan adam mecbur burada bekleyecek.
Siz ne diyeceksiniz beyefendi?
Yapacak bir şey yok. Bekliyoruz işte. Başka yol yok.
Soğuk bir yandan da.
Evet.
Ne diyecek misiniz? Ne kadar alacaksınız siz?
İşte gör çektiğimiz çileyi.
Görsünler işte, anlat buradan.
E, evet, neyini anlatayım ki?
Kaç kilo alacaksın et?
Ne kadar verecek ki alacağım? Bir, bir paket kıyma.
Bir paket et veriyor, bir paket kıyma.
Evet. Kaçta gel?
Fazla yok.
Kaçta geldin sabah?
Yedide geldim, altı buçuk arabasıyla geldim.
Bekliyorum burada.
Bekliyorum.
Bir kilo et veyahut da kıyma alacağım.
Evet, bir kilo et veya kıyma.
Sen amca berabersin.
Beraberiz işte.
Emeklisiniz herhalde.
Emekliyiz. İşte iki yüz lira kar yapacağız diye bin lira doktora veririz iyileşmek için.
O da iyi. Sen neler diyeceksin amca? Emek.
Valla yani buraya bir çözüm bulmaları lazım. Sabah beş buçuk millet altıda gelip buraya diziliyor. Bir iki tane şubesini açtılar, çok iyi olur.
Kaç kilo et alacaksın?
Bir kilodan fazla vermiyorlar ki.
Öyle mi?
Evet.
Ramazan'da ne yapacaksınız?
Allah kerim.
Gene kuyruğa devam.
Gene kuyruğa devam, ne yapalım? O zaman da iftardan sonra geleceğiz. Başka çaresi yok.
Var mı Ankara bir mesajınız?
Ankara'ya mesajımız olmaz olur mu? Bir çözüm bulsunlar da. Bu kadar millet yani burada keyfe beklemiyor ki. İki üç tane şube açsınlar. Herkes rahat rahat alsın etini. Yani bir kilo da bir kilo. Alsın, hiç olmazsa rahat yesin.
Merhaba teyzeciğim, kaçta geldiniz buraya?
Yedide.
Ne kadar alabileceksiniz?
Bilmiyorum, ne verirlerse alacağız.
Emeklisiniz herhalde.
Eşim emekli.
Emekli. Kaçta geldin? Çok bekliyor musun?
Yedide geldik, bekliyoruz işte. Bir saattir bekliyoruz.
Var mı söylemek istediğin bir şey?
Ne söyleyeyim işte, garibanlığımız. Herkes gariban yani.
Uzun kuyruk var.
Çok uzun kuyruk var, evet. Öyle diyecek bir şey yok.
Üşüdün mü amca?
Yok.
Kaçta geldin?
Altı buçukta geldim.
Ne kadar alacaksın et?
Birer kilo ne var?
Fazla vermiyorlar mı? Kasaptan daha mı avantajlı?
Vallahi bilmem, ilk defa alıyorum.
Hiç girmedin mi kuyruğa buraya?
Hiç girmedim. İlk defa giriyorum. Bir tadına bakayım.
Peki. Hadi hayırlısı bakalım.
Gelen bir daha gelmez, aklına insan gelmez.
Merhabalar. Kaçta geldiniz?
Biz mi? Yedi buçukta.
Yedi buçuk.
Yedi buçukta geldik.
Ne kadar alacaksınız et?
Evet, ne kalırsa. Kalmıyormuş diyorlar. Baksana iki yani iki yüzden sonra bitiyor diyorlar sıra. Ette kalmıyormuş.
Günde iki yüz kişiye mi verebiliyorlar?
Ya fiş veriyorlarmış. beş yüz altı yüze kadar fiş veriyor da et kalmıyor diyorlar.
Hı hı. Şu anda fiş aldınız mı siz?
Yok, bekliyoruz, fiş sırasındayız.
Sıra bekliyorsunuz.
Sıra bekliyoruz. Ya tutarsa artık şansımıza. Kalırsa.
Boş dönmek de var.
E, boş dönmek de var tabii ya. Şimdi onu diyorum abime, diyorum bunu dışarı bakalım diyorum. Zırhlıoğlu'na kaç para yani? Değer mi bu kadar şey insanların bu eziyeti diyorum. iki saat üç saat burada sıra bekliyorsun. dört saat. Ondan sonra bir kilo kıyma alacaksın üç yüz lira. Dışarıda Zırhlıoğlu'na kaç para? üç yüz altmış lira diye duydum. Şimdi oraya bakacağım yani. İşin içinde.
Dolaşacağım nerede bulursam uygunu.
Tabii öyle.
Siz neler diyeceksiniz?
Aynı fikirdeyiz, beraberiz zaten. Aynı düşünceleri paylaşıp da <laughs> o muhakkak.
Bir yandan üşüdünüz, kuyruktasınız.
Ha.
Bir de gene hava güzel yani. Yani ne yağmur yok.
Yağmurumuz yok üzerimize en azından.
Ne kadar alacaksınız et? Herhalde Ramazan bayramına hazırlık yapıyorsunuz.
Ben bir kilo et olursa, et denk gelirse bir kilo et alacağım.
Hı hı.
Bir kilo da kıyma.
Ne kadar fiyatları?
Fiyatlar, kıymanın kilosu üç yüz lira. Et de beş yüz lira mı öyle bir şey herhalde.
Kasaba göre?
Kasapta altı yüz lira kıyma.
Bu bu.
Hatta listeyi çektim ben. Ee, arkadaş benim kasaptı.
Hı hı.
Bak bir dakika. Göstereceğim şimdi. Dana kıyma altı yüz lira. Dana kuşbaşı altı yüz otuz lira.
Hı hı.
Dana sote altı yüz kırk lira. Onu zaten yemiyoruz. Adana Urfa altı yüz doksan. Kasap köfte beş yüz kırk lira.
Kasap sucuk altı yüz yirmi lira. Dana biftek yedi yüz yirmi lira. Burada pirzo, dana pirzola falan hep yarı yarıya aşağı yukarı yani. Fiyatlar uygun.
Buyurun.
Ama kalırsa tabii yani.
Tabii.
Şu arkadakiler et alamazlar mesela.
Kaç kişi yararlanabiliyor en azından burada?
Dört yüz önceden ama.
Günde dört yüz kişiye veriyorlar.
Evet.
üç yüz kişi belki et alabilir. Çünkü et bitiyor yani, kalmıyor.
Kaçta geldin sabah?
Ben işim icabı işten geldim. İşte yedi buçukta geldim.
Evet.
beşte gelenler de var buraya. dörtte gelenler de var.
Evet.
Daha önceden üçte gelen oluyordu, üçte.
Arabası olanlar yani.
Biz de yeni geldik.
Siz ne diyorsunuz bu kadar kuyruk var, kuyrukta bir.
Abi işte yani zor. Milletin hali perişan. Yapacak bir şey yok. Soğuk, bak kar yağıyor.
Vekiller iki yüz bin lira maaş alıyor.
Bekliyoruz yani.
Biz yirmi bin lira maaş alıyoruz.
Peki
Sen gene gene sen gene yirmi lira yiyorsun, biz o kadar da alıyoruz.
Daha yeni oldu ama. Yeni oldu yani.
ne, ne kadar alacaksın?
yirmi beş sene prim ödedim be kardeşim.
Birer kilo, birer bir kilo artık bir kilo yüz gram, birer, bir kilo kıyma, bir kilo et.
Yani
Hepsi o.
yirmi beş sene.
Ne, ka- ne kadar gidiyor?
Ya ne kadar ya, bir hafta, on gün.
Siz kaçta geldiniz?
Aynı biz yedi buçukta geldik. Sabah namazını kıldık geldik işte. Daha önce buraya üçte gelenler vardı ya. Yazın.
Tabii tabii yine var ya.
Ben biliyorum.
Var var.
Ramazan'da nasıl olur peki?
He, işte Ramazan'da daha sıkıntı olur.
Daha kötü. Daha kötü.
Ramazan'da düşünemiyorum burayı.
Daha mı?
Düşünemiyorum Ramazan'da.
Kalabalık olur.
Sabah dörtte de gelsen ee, kuyruk çok yani.
Hı hı.
Hava şöyle soğuk olmasa burası şu iki misli olurdu bu millet. Hava soğuk da yani millet gelemiyor yani, çoğu gelmiyor.
O kadar az olur. Amca en arkalarda kalmışsın, alabilecek misin et?
Efendim?
En arkalarda kalmışsın, alabilecek misin?
Vallahi bilemem. Geldik, şansımızı deniyoruz.
Geliyor mu sürekli?
Arada bir. Öyle her gün yok. Her gün gelmek için
Fiyatlar nasıl burada?
ama fiyatlar normal. Fena değil. Yani piyasaya göre
Kasaptakine göre?
tabii canım kasaptakine göre çok hesaplı yani.
Her hafta alabiliyor musun et burada?
Her hafta sıraya gireceksin. Mesela biz şimdi sıraya gireceğiz ama şimdi saat on on birde ancak bize sıra gelir.
Emeklisin bir yandan da yani her zaman alabilecek misin?
E, alırsın tabii sıraya girip burada sıraya girdin mi bu, alır, sıran geldi mi alır, alırsın.
Varsa paran.
Paran varsa tabii. Paran varsa sorun orada. Öyle her zaman da gelemezsin yani. Her zaman gelmen için cebin dolu olacak öyle.
Sen emeklisin.
Gelemezsin. Eh, onun gibi bir şey.
Peki.
Şimdi bu et kuyruğu, Allah insanlarımıza yardım etsin.
Hı hı.
İşte görüyorsunuz bu dört yüz beş yüz kişi sabahları burada erken saatlerde sıra bekliyorlar. Ondan sonra saat dokuzda açılıyor.
Önce fiş mi veriyorlar bu?
Önce yediden dokuza kadar fiş veriyorlar. Ondan sonra et dağıtımı başlıyor. İnsanların ekonomi durumu belli olduğu için insanlar burada ne yapsınlar? Biraz e, ortalama dört yüz beş yüz kişi, bunu Ramazan'da bin kişiye çıkarıyorlar.
Kaç kaç kişi alabiliyor ortalama? Hı.
Ama yazık yani, bu ekonominin getirdiği bir şey bu. İnsanlarımız dışarıdan Daha ucuz almak için çoğunlukla emekli, özürlü insan arkadaşlarımız burada alışveriş yapıyorlar.
Evet.
Allah herkese yardım etsin.
Böyle kuyruk eksik olmuyor.
Hep her gün böyle burası. Yani bu görüyorsunuz işte, e, demeye gerek yok yani. Sabah tabii bu yedide veriliyor ama insanlar buraya dörtte beşte bu sıraya girmek için, daha fiş alabilmek için dörtte beşte geliyorlar.
Ramazan da geliyor bir yandan. Zifir karanlıkta.
Zifir karanlıkta, bu soğukta. Ekonomimiz belli. Allah yardım etsin. İnşallah buna bir çare bulunur yani.
Eyvallah.
Kalır da kırmızı yer kalmaz. Kalır kalır.
Kaçta geldiniz sabah?
Altı buçuk.
Merhabalar, konuşmak ister misiniz? Merhabalar.
Hadi bak.
Bu önce bir fişi veriyor.
Evet.
Dokuzda dağıtım başlıyor. Dağıtım dokuzda başlıyor.
Sağ ol.